Arkadaşlar tekrar merhabalar. Diyarbakır çalışmalarım da bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Yani değişik güzel program var ama bulmak mesele biraz hani dokunuş gerekiyor. Yani sadece tek başıma yetmeyebilirim. Keşke yeterli olabilsek. Birinci koşuyla da başlayayım hemen. Handikap 15, handikap 3. Bu 3 yukarı İngilizler mesafenin kısalmasıyla 2 hala kazanır da kalmış. %44 AGF. İlk ayaktan bu şartın kazanır atı kazanç atı durumunda tek atarsak olur derseniz atının olur. Yatarsak 5'te yaparız. Yoksa rakip olarak 3 at önereceğim. İkisi sürprizde kalıyor. Biri 11 nolu safkan. Biri 2'ye kilo veren mesafenin dolayı sıkıntı yaşayacak olan 10. Sprintle geliyor. Bayağı da bir ciddi kilo verdi. 8 kilo 2'ye. İyi yerinde sprint atarsa 10 nolu safkan sürpriz yapar. 6 bu tip gruplarda grubun kaliteli atı kalır. Ters bir netice çıkartabilirler. Tabi bu 2'nin 62,5'la eksik koşması sonucu ortaya çıkar. Mesafe 1400 olsa tek atmayın derim. Yani bunu da belirteyim. Ancak 1200'de normal. 11, 6, 10 rakip ya da sürpriz atları bunlar. Diğer atlarda bir şey göremedim. İkinci koşu handikap 13, handikap 3, 4 yukarı Araplar. Maiden'ın bir üst seviyesi. Yani Maiden'dan sonraki birinci seviye bu. Handikap 13'ün handikap 3'ü. Yani grubun kalitesini buradan görebilirsiniz. Burada direkt önereceğim bir safkan var. 8 Fırtına İbiş. Kazanmasını bekliyorum. Handikap 14 yarışı var. Yeterli bu gruba. Yani beklediğimiz koşuyu çıkartırsa, grupta müsaitken, hazır yakalamışken 8 tek olabilir. Risk seven arkadaşlarımıza bu atı öneririm. Tabi hani kim gelirse gelsin şaşırmayacağımız bir grupta yalnız. Böyle bir yer. Ferit'le başlayacağım. Onun oğlu Safkan. Rakip olarak önereceğim ilk at bu. Kalan gruptan AGF takip edebilir. İnandığınız atı ilave edebilirsiniz. Gördüğüm tek olur vaziyette koşan 8. Bu atı tek önereceğim daha. Hiç aklıma gelmezdi yani. Fırtına İbiş. Şanslı. Ferit'li yazılır, AGF'si yazılır, beklenir. Bu da olur. Sonrası zaten herhangi bir at derim. Yani AGF desem de her türlü sonuç çıkar. Üçüncü koşu handikap 13 gene handikap 3. Bu da İngilizlerin Maiden bir üstü yarışı. Burada da 8 Black Heaven günün teklerinden biri, startta kalmaz. Yani 3-5 boy neyse de 10-15 boy startta takılmazsa bu at burayı kazanır. Net kazanır.
Tabii yani çok bir arası da var çünkü bir şey de demek çok kesin olur demek öyle zaten bir şey yok at yarışında. Ancak startta kalmaz, atında sağlık bakımından bir sorun yoksa bu grubu kolay geçer. Sadece bunu söyleyeyim. Maiden atı. Zaten grupta Maiden seviye grubu. Yani sağlam kurgularda bir at daha söyleyeceğim. 2 nolu safkan. Olur da 8 startta kalır. Arızalı yazmışlardır. Bakın bugün Ankara'da grup 1 öncesi 2 at vardı. Adı aklıma gelmiyor. At kısa vade 9'dan gelip aşağı indi. At yürüdü bitirdi yarışı. İnsan utanır o atı oraya kaydetmeye yazarken at sahipleri diyeceğim yani. Yapıyorlar mı? Ne yazık ki yapıyorlar. Ata bakıyorsun, kalitesine bak. Atın yürüyecek hali yok, getirmiş yazmış adam. Bir de favori. Ekürlerin, diğer ekürünün kazandığı yarış. Grup 1'den önceki Ankara'da. Yani sıkıntılı değilse 8 ben de gayet kazanır da çıktı. Kalan grupta da 2 ön planda. 2 at da yeterli olabilir. Sonrası tuttuğunuz atlar arkadaşlar. Hiçbirine artık itiraz etmiyorum. Elim Diyarbakır, Elazığ buralarda at yazın dedi. Bunu da yazalım mı diye sormayın, yazın derim zaten. Şart 3 dişi yamak 1 burada 5 kazanır da. Öncelik 5'in olsun. 1-3-2 birlikte düşünmenizi tavsiye ederim tek kullanmıyorsanız. Hani ben tek atacaksam 5 derim buraya. Risk alınır, tek kullanılır. Zaten AGF 2 tane yüksek 5 ve 1'de. 1.62 kilo yamak 1 zaten sevmiyorum yamak yarışlarını. Sürpriz çıkıyor sürekli. O yüzden tek kullanmıyorsanız 1, 3, 2 birlikte düşününüz. 4 de pencere. Bak ciddi ciddi pencere yani. Tabii beklemiyorum şu an için ama kapatalım derseniz de kapatın. 5. koşu handikap 15, handikap 3, 4 yaşlı Araplar. Burada da Ahmet Ağa. Bakın bu da yukarıdaki at 56 şart 3'ü kazandı. Burayı zorluyorlar. Haşim Doğan at sahibi. Hani zorlama bir kayıt. Normalde şart 4'te başlar bu at. 5. koşu kısa vade 6 kazanıldı. Handikap 15'e çok zorlama bir kayıt yapmışlar. Ahmet Ağa 61. Bunlar olmuyor arkadaşlar. Yani bu at sahipleri yazarlar. Favori çıkarlar bu tip atlar. Öyle hani hadi tek atalım olmaz. Ha, bugün kazanırlar mı? Ona bir şey diyemem ama tek oynanmaz bu tip atlar. Tabela atlarıdır bunlar. Burada 3 Ahmet Ağa'yı 2-3 sefer geçti. Burada da net kazanır vaziyette. Bu da günün teklerinden biri. 3 arkadaşlar. Üstsüz kurgu yapmayın.
3'ten yarış gelmezse bu gene sıkıntı var. Yani 1 yeterli olmayabilir. 2, 4, 8 bunlar sürpriz yaparak gelirler. 2 plase durumda ama 4, 8 gibi atlar, bunlar bomba atlar, sürpriz atlar tabii. İlave edilebilir. Ha, KV6'yı kazanırken gördük mü? Gördük. 10 gün önce. Gayet de başarılı, sağlıklı bir birincilik yaptı. Ama gelip de handikap 15'te 61 ile geçildiğin atın yanına olmaz. 3'e geçiren safkan olduğu için. O yüzden Azat 3-1 yeterli olabilir. 3-1-1-3. Sonra diğer atlardan tercih ediniz. Tararsanız 4'ü 8'i tabii ki ihmal etmeyiz. 6. ve son koşu. Patlama yeri burası. Şart 19 dişi Arapları. Yani bakın bu 2 ve 1 hatta 4. Bunlar çok güzel maiden koşacaklar. Koşarlar. Sezon sonuna kadar maiden koşarlar. Maiden atları. Canları isterse ilgililerin öyle çıkarlar. Öyle derece falan burada bir işe yaramaz. Feride veriyorlar çıkacak atları. Maiden'e çıkacak atları. Ağırlıklı Ferit çok at çıkarttı Maiden'dan. Gene onu direkt olarak önerdim. 3 nolu safkanı. Vallahi hani şansımıza kim gelirse gelsin. Burası şansımıza. Favori de gelse şansımıza gelecek. Sürpriz de gelse yazdıysak o da şansımıza gelecek. Burada 11'e dikkat edin. Orijinal bir safkan yeni koşuyor. Yeni koşan atlar sürpriz yaparlar bu tip yarışlarda. 11 kurgularınızda mutlaka olsun. Tekiniz yoksa ki 3'ü tek öneremiyorum ama kazanırsa şaşırmayın. 2-1-5 olduğu gibi yazılacak. 2-1-5. Biri Kaisbert, 2 nolu safkan. Diğer atlar 14'te yeni koşuyor. Yine bir Kaisbert'i. Bu 9 Kaisbert. Hani diğer atlardan gözünüze takılan varsa da işaretleyebilirsiniz. Sonuncu at çıkar gelir. Çok normaldir. Şaşırmayalım. Böyle bir grup. Diyarbakır'da bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.